Merhaba, ben Jake. Arda yerine bugün ben aşçıyım çünkü Arda hasta. Ve ben bugün annemin en sevdiği çorba, borç çorbası yapacağım. Bu çok karışık bir çorba ama çok lezzetli ve faydalı. Lahana koyabilirdik ama biz lahana sevmediğimiz için koymadık. Ama belki lahanayla daha güzel olacak. İlk önce yapacağım şey tadadadam, bu kadar koca şeyle bu çorbayı pişireceğim. Buraya koyalım. Şimdi gereken malzemeler şuraya koyayım. Yarım kilo et, 2 tane pancar, 2 tane havuç, 2 tane soğan, 2 tane büyük patates, 1 tane domates sosu, tuz, karabiber. Ama bunlar sağlıksız. Bu da barbunya. Çorbaya inanılmaz bir tat verir. İlk önce et ve barbunyayı koyacağız ve bunun pişmesi yaklaşık 1,5 saat sürebilir. Şimdi koymaya başlayalım. Ama annemin yardımı olması lazım. Yok ya da vazgeçtim, ben kendim yapacağım. Tamam. Şimdi et. Etin sosunu döküyorum. Şöyle, oh, mis gibi. Şimdi koydum. İçinde akşam yetişeceğimiz eğlenceli planlarımız var. O yüzden biz 1,5 saat olmadığı için düdüklüyle yapmaya karar verdik. O da yaklaşık 1 saat ya da 50 dakika falan sürer. Şimdi et ve barbunya pişene kadar güzel sosumuzu hazırlayalım. Gördüğünüz gibi havucu ben şimdi soyacağım. Soğan soyulu, pancar da soyulu. Bir de domates sosu var. Şimdi başlayalım. İlk önce annem soğanı kesecek. Ben de küçük rendeciliğiyle havucumu rendeleyeceğim küçük küçük parçalara. Az yağımız kaldı ama bunlar halleder dedi annem. İlk önce yağımızı koyuyoruz. Sonra ısınmasını bekliyoruz ve şimdi soğanlarımızı koyuyoruz.
Soğanımız biraz pembeleştiğine göre artık havuçlarımızı da koyabiliriz. Annem Tayland'dan Ajinomoto diye bir baharat aldı. Bu da tuz yerine geçiyormuş dedi annem. Şimdi birazcık dökeceğiz. Sosumuza pancarı ekledik ve etimiz pişti. Bu arada patatesimizi pişmiş et ve barbunyamızın yanına koyuyoruz. Şimdi domates sosumuzun hepsini döküyoruz. Suyumuzdan biraz pancar sosuna ekliyoruz. İyi ki dedem ve babaannem bizim güzel bahçemize ot ve sarımsak dikmiş. Oh, muhteşem sos oluyor. Çok güzel. Bakın arkadaşlar. Tenceremiz büyük olduğu için bir kaşık karabiber koyalım. Ah, en sinir bozucu ve gıcık olan şey. Bunların hepsini yıkayacağım. Boş sosunu pişirdiğimiz ete koyuyoruz. Şimdi bu sosu koyup son aşamamız olduğu için 20 dakika bekleyeceğiz.
Selamun aleyküm.
Ve hasta Arda'mız işte. Tatmaya gelmiş.